Bazen elinizde ya da kolunuzda olan uyuşukluk ya da hissizlik hissi damar tıkanıklığının sebebi olabilir. Peki vatandaş ölümcül sonuçlar doğurabilecek bu rahatsızlık hakkında ne biliyor?
Ablam da var çünkü.
Nerede? Hangi damarı?
Sanırsam akciğer damar tıkanıklığı arkada.
Ya damar tıkanıklığı yani şey, damarları açmak için anca oluyorlar.
Bitkiler var bu damar tıkanıklığı rahatsızlığını önleyen. Hiç duydunuz mu?
Evet, biliyorum.
Hangi bitki duydunuz mesela?
Ya Panax var. Yani bir sürü var yani.
Çok fazla bir bilgim yok.
Çevrenizde bu rahatsızlığa yakalanan var mı?
Annem.
Ya kalpten damar tıkanıklığı var.
Kalpten ileri gelir.
Nerede efendim?
Kalpten gelir.
Halamın oğlu öldü. Vefat etti.
Damar tıkanıklığı yüzünden mi?
Evet.
Ginseng üzerinde araştırma yapan Ulusal Özerk Meksika Üniversitesi bu özel bitkinin insanın daha sağlıklı bir hayat yaşamasına neden olduğu sonucuna varırken Hong Kong Üniversitesi ise ginsengin kanser ve damar tıkanıklığı rahatsızlıklarını önlediğini tespit etti.